Havuzda Define Avı. Oh, sonunda evdeyim. Bugün o kadar yoruldum ki üstümü değiştirmeye bile halim yok. Bütün gün bu koltukta yatıp kitap okuyabilirim. Tam kitabı elime almıştım ki Baybars. Annem bir elinde şnorkelim, diğer elinde havlum ve çantamla beni bekliyordu. "Haydi yüzme dersine," dedi. Yaşasın! Yüzme fikri bütün yorgunluğumu unutturmuştu. Dışarıda şakır şakır yağmur yağıyordu. Annemle yağmur çizmelerimizi ve yağmurluklarımızı giyip çıktık. Havuza gelince hemen üstümü değiştirdim. Şnorkelimi takıp vakit kaybetmeden havuza atladım. Şlap! Ve havuzun derinliklerinde ilerlemeye başladım. Derinlere indikçe karanlık artıyordu. Üstelik havuzun suyu da soğumaya başlamıştı. Her yer yosunlarla kaplıydı. Bu ne biçim bir havuz böyle diye düşünürken birden kocaman bir şeyin bana doğru geldiğini gördüm. Bu kocaman bir köpek balığıydı. Eyvah! Olanca hızımla yüzmeye başladım. Ama nafile. Köpek balığı ağzını kocaman açıp beni bir anda yuttu. İmdat! Köpek balığının boğazından midesine doğru hızla kayıyordum. Ah! Her şeyin bittiğini düşünürken kendimi turuncu sakallı bir korsanın kollarında buldum. Korsan mı? Yuppi! Merhaba Baybars, dedi turuncu sakallı korsan. Ben Kaptan Mürekkep Balığı. Umarım köpek balığı görünümlü denizaltım seni korkutmamıştır. Büyük bir define avına çıkıyoruz. Sen de bizimle gelmek ister misin? Define avı mı? Harika! Evet, dedim heyecanla. Elime kocaman bir harita tutuşturdular. Herkes yerlerine, diye bağırdı Kaptan Mürekkep Balığı ve hemen yola koyulduk. Havuz yosunlarının arasına daldık. Karanlık sularda ilerlerken birden eyvah! Camda kocaman bir canavar belirdi. Upuzun sivri dişleri, kocaman patlak gözleri ve kafasından sarkan minik bir lambası vardı. Bu da ne böyle? Dedim kekeleyerek. Kim? Ha, o mu? Dedi kaptan. O bizim dostumuz Uzun Diş. Bize yolu gösterecek. Uzun Diş önde, biz arkada soğuk sularda ilerlemeye devam ettik. Devasa yosunların ve kocaman kayaların arasından geçtik. İnanılmaz! Tam o sırada kayalardan biri hapşırdı ve kendimizi bir anda havada bulduk. İyi de kayalar hapşırmaz ki diye düşünürken hapşıranın bir kaya değil, kaptanın dostu sevimli bir balina olduğunu gördüm.
Sevimli balina batık gemiye kadar bize eşlik etti. "Harika!" diye bağırdı kaptan mürekkep balığı. "Çok teşekkürler balina. Haydi herkes deniz motorlarına atlasın. Define aramaya gidiyoruz." Hemen motorlara atladık ve geminin içine girdik. Geminin içi kapkaranlık ve ürkütücüydü. İçimde tuhaf bir his vardı. İzleniyorduk. Neyse ki çok geçmeden hazine sandığına ulaştık. Ama tam o sırada 10 kollu devasa bir ahtapot üzerimize doğru gelmeye başladı. Eyvah! Ahtapottan kaçmaya çalışırken deniz motoruma havuz yosunları dolandı ve motorumun kontrolünü kaybettim. Suda hızla daireler çiziyor, kocaman baloncuklar çıkarıyor ama bir türlü duramıyordum. Eyvah! Sonunda durabildiğimde etrafında dönüp duranın tek ben olmadığımı anladım. Devasa ahtapot beni yakalamak için uğraşırken kolları birbirine girip düğüm olmuştu. Sonunda hazine sandığına ulaşabilmiştik. Yaşasın! Sandığın içi yüzlerce, hatta binlerce altınla doluydu. Sadece altınla mı? Sandığın tam ortasında altından çok daha değerli şeyler vardı. Minik bebek ahtapotlar. Dev ahtapotun sandığı neden bırakmadığı şimdi anlaşıldı. Bebekleri dikkatle sandıktan çıkardık ve kaptanın şapkasına yerleştirdik. Hemen anne ahtapotun yanına yüzdük. Kollarını tek tek çözdük ve minik bebeklerini ona verdik. Sonra da altınları alıp deniz altına geri döndük. "Bravo Baybars," dedi kaptan mürekkep balığı. "Sen olmasaydın başaramazdık." "Teşekkür ederim," dedim mutlulukla. "Ben de harika vakit geçirdim." Kaptan mürekkep balığı denizaltısıyla beni annemin yanına götürdü. Ayrılırken bana bir torba dolusu çikolata verdi. "Hepsini birden yeme sakın," dedi göz kırparak. Havuzun kenarında annem elinde havlumla beni bekliyordu. "Haydi Baybars," dedi. "Eve gidip yeni kitabımızı okuyalım."